Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Pusuya düşen Ukrayna askerleri Türk zırhlısı Kirpi ile yara almadan kurtuldu. Değerli izleyenler, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından kullanılan ve Türk yapımı olan zırhlı Kirpi tipi araçları Ağustos ayında yapılan sevkiyatta Ukrayna ordusu tarafından kullanılmaya alınmıştı. Ağustos ayında Ukrayna'ya sevk edilen Kirpi tipi araçların Doğu bölgesine sevk edileceği ve üzerlerine uzaktan komutalı silah sistemleri takılacağı açıklanmıştı. Doğu bölgesine sevk edilen ancak henüz uzaktan komutalı silah sistemi eklenmeyen araçların açık kulelerine on iki nokta yedi milimetre uçak savarları eklendi. İlk etapta elli adet Kirpi teslim alan Ukrayna'nın daha sonra yüz elli adet daha araç teslim alacağı açıklanmıştı. Söz konusu yüz elli aracın teslimatının başlayıp başlamadıysa henüz bilinmiyor. B M C tarafından üretilen Kirpi, Kirpi iki, mayına ve pusuya korumalı araçlar, Türkiye ile birçok ülkenin güvenlik birimi tarafından aktif olarak kullanılıyor. Savunma Sanayi S T nokta com tarafından edinilen bilgiye göre, Türk güvenlik birimlerine şu ana kadar yaklaşık iki bin adet Kirpi, Kirpi iki teslim edildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.